Selam gençler. Bugün sizlerle Roblox'ta Ant War oynayacağız. Yani bu oyunda bir karınca olup düşman kolonilere saldırmaya çalışacağız. Evet, zaten fark ettiğiniz üzere şu koca ağızlı bir karınca oldum. Oyunu hiç oynamadım. Şu an direkten şu atak yazıyor, oraya doğru gitmeye çalışacağım. Şu yandaki butonları da zaten görebiliyorsunuz. Oyunun kontrolünü. Belki çok açık ses. Tamam. Biz sana anladığım kadarıyla yaprak krallıyız rengimden dolayı. Şöyle hemen gidelim. Allah. Oy, adama bak. Ha, iyi ya, hazır tünel buldum, iyi oldu. Ah! Ah! Ah, öf. Ah! Ya abi, abisini çağırdı ya. Abisini çağırdı. Aha, binbaşı olabiliyorum bu sefer. Ay, yeni oyun başlıyor. Şu an bir tane olduğu için mecburen gene sıradan olacağım. Ama bu sefer ateş ulusundayım. Çok güzel. Oy, kraliçe bu. Anlaşılan. Ben biraz daha büyüdüm mü acaba ya? General falan aldıydım. Buradan kazılmıyor mu ya? Heh. Bizimkiler hemen kazmaya başlamış. Of. Aa, çok hızlı gidiyoruz şu an. <laughs> Taramalı makineye taktık. Taktık şu an. 10-15 kişiyiz doğru. Operasyona gidiyoruz. Abi şu an özel hareket olduk. Operasyon! İleri!
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat.
5. Ah! Burada yaşamasının imkanı yok bunun şu an. Evet, güzel. Seviyesini okuttuk bunun da. Yürüyün aslanlarım! İleri! Vah!
Öl kraliçe öl. Bayağı da canı varmış lan kraliçenin. Şöyle beni takip edin desek. Ah! Allah, takımın diğerleri geldi. Ve övdük. Övme animasyonu da güzel yapmışlar ya. Gene binbaşı olacağım. Yine sıradan tabii ki. Koşun. Belki biz yer kazmamış mıydık az önce ya? Ha, şuradan kazmışız. Hemen buradan gidelim. Aa. Bu arada ben büyümüşüm. Onu yeni fark ettim. Binbaşım ya. Niye diğerine göre bayağı büyük olmuşum. Güzel oldu bu. Aa. Orduyuz şu an mübarek. Bayağı yani <laughs> kaçıyor. O ne lan? Ateş mi püskürtüyordu? Aa! Ama olmaz ki ya. 3-4 kişi birden geldi. Haksızlık ya. Geç biz de 10-15 kişi daldıydık da bir şey olmaz. Küçük olduk bu sefer maalesef. Hangisi olsam? Asit'i merak ettim. Asit olacağım. Aa, özellik kullanabiliyorum şu an. Asit atabiliyorum anlaşılan. Anladığım kadarıyla. Hemen yeşillerin tarafına gidelim hemen. Arkadaşlar. Aha. Puh. Aa, özellik attım da çalıştığımı bilmiyorum. Hoppala. İşe yarıyor galiba ya. Aa! Ya ama ya. Hadi doğabilir miyim artık? Tamam. Küçük. Tuzak bu sefer. O tuzak neymiş onu merak ettim de. Hemen şu kraliçeye bir hayırlısıyla gidebilseydik ya. Şu yeşiller bizim yolu çok fena tutuyor. Hiç gidemiyor doğru düzgün. Aa bak orada büyük bir savaş dönüyor şu an. Ya ama ya. Bunlar bizi buradan geçirmez yalnız. Başka bir yerden gideceğim.
Hemen. Burada çok fazla var da. Hadi son bir kez daha gidelim. Bu sefer iyi toparlandık. Aa, işte geliyor. Özel. İşte gidiyor. Neyse tamam, geldiler. Oha! Kaç kişi var lan burada? Abi biraz hasar verdik yani o yeşillere. Baya böyle bildiğin ordunun master'ını yapmışlar, bize geliyorlar. Aa kaçtım ki kaçtım ki kaçtım ki. Ya ama ya nasıl benden daha hızlı geliyor ki o? Neyse bu sefer zıplama olacak. Yüksek mi zıplıyorum? Ha. Ha, arı oldum ben bildiğiniz şu an. Gelin lan sizi güzel bir sokayım. Ha. Gel lan buraya. Aha. Buradan çıktım. İleri. Düşman ama. Düşman bu arada değil arkadaşlar, yanlış haber.
Run.
Hı, güzel. Şuradan sarıya yer açmışlar. Çok güzel. Aa! Aa, ben şuradan bir sıyırabilir miyim aradan? Sıyıramam tabii ki de. Abi bunlar full kraliçeyi koruyorlar ya sarılar. Bu sefer sırada zırh var. Güzel. Aa, zırhım oldu. Yaşasın. Gelin şimdi öldürün lan yiyorsa. Ben uyuz oldum, şu yeşillere gideceğim. İyi. Ana bizim kraliçeye bayağı hasar vermişler, yeni fark ettim. Aa! Abi yardım et abi. Ama beni niye geliyorsunuz ki ya? Beyaz takımı şey yaptılar, öldürdük, güzel. Sırada yeşil takım var.
Gel. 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 Git. Git. Aa, ay şimdi gel. Ha, şimdi gel, ne oldu? Ha, ne oldu, yemiyorum ha? Ha? Abim gelince benim şey beni Aa! Abi abi abi. Ulan benim canımı kim azalttı lan? Saldırın! Saldırmayın. Övüyoruz övüyoruz ha. Binbaşı olalım sıradan. Girin lan. Yettim bile kardeşlerim. Lan bizim kraliçeyi öldürecekler. Bunlar sabahtan beri nasıl girmiş buraya ya? Ya o kadar kişiyiz. Bir doğru onu biraz savunamıyor ya. Yazıklar olsun bize ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, oyunda kalın. Bay bay.